Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzun konusu, açılımımızın konusu arkadaşlar, e, iş, eğitim, kariyer, para e, gibi gündemler. Bugün aşkı, aklınızdaki kişiyi, düşündüğünüz kişiyi bir kenara bırakıyorsunuz. <laughs> Bu videoya denk geldiyseniz. Ee, biraz daha enerjileriniz işinize, paranıza, eğitiminize, artık hani daha çok bu konulara yoğunlaştırın. Bu videoya odaklanın. Bugün kısa ama net bir açılım olmasını niyet ettiğim bir açılım gerçekleştireceğim. Umarım beğenirsiniz diyorum. Ee, ve bana ulaşmak, benden danışmanlık almak isterseniz de aşağıya ben Twitter adresimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabiliyorsunuz. Peki. Bugün farklı bir açılım olacak. Farklı bir açılım deneyeceğiz. Umarım size faydalı olur. Ben şöyle bir kartlarımı açıyorum sizler için. Bir de Osho'dan tabii ki de kart seçeceğiz. İyice bir karıştırayım. Peki. Bunları da şöyle açayım ve ben kartlarımı seçeyim. Ee, öncelikle iş, eğitim, para, beni hangi e, sebeple dinliyorsanız onun için bir kart. Ee, bu konuyla ilgili farkında olmadığınız durum neyse onun için bir kart. Ee, farkında olunan ve bilinen taraf için bir kart. Ne yapmalısınız diye sorduğum zaman buna bir kart ve sonuç için bir kart diyorum. Şöyle olacaktı. Peki. Um, yine konumuz için, bilinmeyen için, bilinen için, tavsiye için ve sonuç için. Şimdi sevgili bu videoyu izleyen arkadaşlarım, bakalım işiniz, kariyeriniz, eğitim, para, artık hangi konuyla beni dinliyorsanız ve bu açılımı hangi konuyla bu videoya tıkladıysanız, hangi konuya niyet ederek tıkladıysanız sizler için en net, en doğru mesajları diliyorum arkadaşlar. Şimdi sevgili e, bu videoyu izleyen arkadaşlarım, işle ya da parayla ya da eğitimle ilgili konularda Bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Belki mevcut işinizi değiştirmek istiyorsunuz. Belki mevcut durumunuzu değiştirmek istiyorsunuz. Ya da parayla ilgili bir kayıp yaşadınız. Ya da eğitimle ilgili e, çeşitli korkular gündemde. Yapamam, yani yapamayacağım, özgüven kaybı olabilir. E, bu tür konular gündemdeyse e, şunu söyleyebilirim ki bakın, aslında bu durumdaysanız iç sesinizin size ne dediğine bir kulak verin. Bu sıralar zaten gündemde iç ses çok yoğunlukta arkadaşlar. Ruhsal beden, e, spiritüel alanlar, bu sıralar bu konularda yoğun olabilirsiniz farkında olmasanız bile. İşte bunu bir bakın bakalım. İç sesiniz size ne söylüyor? Böyle bir durum yaşadıysanız ne yapmanız gerektiğini aslında iç sesiniz size söylüyor. Bunu buradan söyleyebiliriz. Peki. Ee, bilmediğiniz şey nedir? Farkında olmadığınız durum nedir? Aslında sizin arkadaşlar bu durumu yaşamanız sizler için çok iyi bir durum. Siz kötü olarak algılıyor olabilirsiniz. Ee, işte bitti gitti, her şeyim bitti, yapamayacağım, edemeyeceğim, ben zaten yapamıyorum. Ee, dediğim gibi bir özgüven kaybı, bir işten ayrılma, parasal bir kayıp gibi bir durum yaşıyor olabilirsiniz ya da yaşadınız. Ancak bilin ki e, bunun yaşanması gereken bir olaydı. Yaşanması gereken bir konuydu. Bunun sizler için artı olan kısmını farkında değilsiniz. Aslında bunun sizin hayatınızda e, yepyeni bir sayfa açacağını farkında değilsiniz. Daha mutlu, daha huzurlu, daha sağlam kazançlar, daha sağlam adımlar atabilmek amacına, iste, e, amacıyla ve istediğiniz doğrultuda sonuçlar almanız için bunun yaşanması gerekiyormuş. Çünkü siz kendinizle ilgili yepyeni ve daha sağlam olana ilerleyeceksiniz arkadaşlar bunun sayesinde. Peki. Bu tarafın bilinen yüzü nedir? Aa, bakın usta kartı geldi. Usta kartı geldiyse aslında ee, ağır da bir karttır. Yorumu o kadar net de bir kart değildir. Ancak zamanında e, bir seçim yapmak zorunda kaldıysanız işle ilgili ya da bu durumdan sonra bir seçim yapmak zorunda bırakıldıysanız belki yeni bir iş için e, kendinize seçenekler aramaya başladınız, e, farklı alanlara yöneldiniz, eğitimle alakalı belki önünüzde seçemediğiniz ya da gitmeniz gereken iki farklı yol vardı. Size bu konuda diyor ki e, kendine yeni bir hikaye yazma vakti geldi.
Eğer öncesinde yaşadığın böyle olumsuz bir durum varsa bırak, onun yaşanması gerekiyordu. Onun senin için iyi olan tarafına bir bak. Göremediğin tarafı bir gör. Zamanında yaşadığın bu kararsızlık durumu e, aslında seçmen gereken yolu seç- seçmen için gerekliydi. Anlatabiliyor muyum? E, bu e, arkadaşlar seçeceğiniz ya da önünüze getirilen iki farklı seçenekte belki bir iş teklifi olabilir. Para, parayla ilgili durumlar olabilir. Eğitimle ilgili e, hangisini seçen, seçeceğinizi bilemediğiniz bir alanda yaşadığınız kararsızlık durumu olabilir. Bakın buraları lütfen kendinize göre uy- uyumlanıp kabul edin. Yani çünkü burada özel bir açılım yapmıyorum. Genel açılım ve açıkçası herkese bir noktada hitap edebilmek için de e, bu şekilde yorumlar yapıyorum. E, şunu söyleyeceğim. Yapacağınız bu, bu seçim her ne olursa olsun size yepyeni bir hayat, yepyeni bir imkan sunacak. Bu tarafını görmeniz gerekiyor. Her ikisi de iyi ama sizin için daha iyi olan bir kısım var. Bunu da görebilmeniz için işte bu noktada iç sesinizin devreye girmesi gerekiyor. Kalbinin sesine kulak ver. Senin için iyi olanı sen zaten biliyorsun. O yöne ilerle. Peki, ne yapmalısınız? Bakın ne kadar güzel geldi. Tam da üstüne geldi. Cesaret et. Kabuğunu kır. Senin yapamayacağın, hayır ben bu taşlardan nasıl çiçek alabilirim? Ben bu taşları, kayaları kırıp nasıl çiçek açabilirim? Deme, yapabilirsin. Ki bunu sen de biliyorsun. Ee, duygularına biraz kulak ver. Birazcık iç sesine bir kulak ver. Asıl e, severek yaptığın şey ne? Asıl seni mutlu edecek olan şey ne? Buna birazcık yoğunlaş. Kendini bul, kendini farkında ol ve buna cesaret et. Bunun için minik de olsa bir adım atmalısın çünkü sonrasında çiçek açmayı başarabileceksin. Bakın ne kadar üstüne geldi tavsiye. Peki sonuçta ne var? İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz kartlar. <laughs> Yani bunu izleyen arkadaşım lütfen bu kısmı iyi dinle. Yani en sonunda zaten toparlayacağım açılımı ama şunu söylemek istiyorum. Bakın sonuç kartında bir yeniden doğum ve kılıç ası geldi. Yeniden doğum şöyledir arkadaşlar. Kılıç onlusunu da temsil eden bir karttır. Ancak yeniden doğumla isimlendirilmiştir. Ee, Öldüm, bittim, beni sırtımdan vurdular, artık kalkamam, yapamam deme. İşte onu dediğin an fark et. Yeniden yapabileceğini, yeniden doğabileceğini, her zorluğa rağmen öğrendiklerini, aslında her şeyi yeniden başlayabileceğini ve bu acıların seni yeniden doğurduğunu unutma. Bunları farkında ol. Ve sonuç bak, zafer. İstediğini alabileceksin. Başarıların karşılığını alabileceksin. Yani ben burada arkadaşlar sizi tatmin etmek için bir şeyler söylemiyorum. Gelen kartları yorumluyorum. Burada farklı bir kart gelseydi onu da yorumlardım. Gözünüzün önünde seçtim kartlarımı. Kimin enerjisi uyuştu hiç bilmiyorum. Ama alın kabul edin. Alın kabul edin arkadaşlar. Zafer dolu, istediğini elde etmiş bir karttır bu. Bakın şuradaki e, tacı görüyorsunuz. Bir kılıcın üstünde kral tacı, kraliçe tacı. Bu adam elindeki kılıçla o zaferi kazanmış. Gerekirse yeni başlangıçlar yapabilecek güçte, enerjide, başladığı işte zafer dolu e, sonuçlar alabilecek. Teklif bekliyorsanız bu tekliflerin size gelebileceğini de haber verir arkadaşlar. Bu şurada bir seçim durumu söz konusuydu. Size acı veren, verecek olanı değil, sizi mutlu edecek olanı, sizi zaferle sonuçlandıracak olanı seçmeye çalışın. Sonuç kartları çok güzel geldi. Yani böyle bırakıp da videoyu kapatasım gelmiyor. Ee, ama lütfen cesaret etmeniz gereken konularda cesaret gösterin. Yaşadığınız olumsuzluklara rağmen içinizdeki o sesi dinlemelisiniz. Ee, kendinize yeni bir hikaye yazmaktan çekinmeyin. Seçenekler arasında sıkışıp kalmayın. Bırakın, seçmeniz gerekeni zaten biliyorsunuz. O yöne ilerleyin. Acısıyla tatlısıyla yaşadığınız her durumdan dersinizi çıkarın ve çıkacağınız bu yeni macerada, mutlu olacağınız bu macerayı zaferle son, sonuçlandırın. Ee, şunu söylemek istiyorum. Para, eğitim konu, eğitim konuları diye açtım. Buna niyetlendim. Son olarak sonuç kısmında şunu eklemek istiyorum. Öncesinde size yaşatılan, yaşadığınız bu durumlarda yaşadığınız acıların e, yarasını çok güzel saracaksınız. Size daha bol bolluk ve bereket içerisinde olan para mı bekliyorsunuz? Geliyor.
Zafer, başarı mı bekliyorsunuz eğitimle ilgili? Bir seçenek, iki seçenek arasında kalıp seçememe durumları var ve korkuyor musunuz? Merak etmeyin arkadaşlar. Siz bunları en doğru bir şekilde halledeceksiniz. Çünkü zaten geçmişten yaşanılan bir tecrübe de var. Bu usta kartı burada boşuna gelmemiştir. Artık her şeyi, bu döngüyü sonlandıran bir karttır. Ama nasıl sonlandırıyor bakar mısınız? Zafer dolu. Peki. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Kısa ve net, öz olmasını istiyorum. Zaten çok güzel geldi. Size umarım vermem gereken mesajları vermişim, destek olabilmişimdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.